Yatmış. Annemle ikimiz şu anda yine mezere evine çıktık. Duman yatmış ve hafif hafif çişeliyor. Yine taşımaya devam ediyoruz annemle birlikte. Geldik mezere evine.
Gel buraya, buraya, iyice gel buraya.
Gel abi yana.
İşte.
Anne abi sırtındaki yük senden al. Oy. Evet, bıraktım. İpleri bıraktım. Gevşettim ipleri.
Evet, kolay
Sanki eşekten yük indiriyor annem. Kolonları söktü. <laughs> Kol.
Vallahi işte.
Evet. Vallahi.
Allah Yarasın onu hakkını verir.
Evet anne. Babam ateşi yaktı. Bacağı tutuyor.
Yanar.
Ha, yanıyordu mu?
Gelsin. Yaldın.